Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Mevlamıza hamd ederim. Aziz Peygamberimiz, biricik hayat önderimiz Hazreti Muhammed'e salat ederim. Sevgili kardeşlerim, bu programımızda Kur'an öğretiminde çevre bilinci konusunu işleyeceğiz. Bu programın son derece faydalı olabileceğini ümit ediyorum. Sabırla izlemenizi tavsiye ederim. Sevgili kardeşlerim, bütün ilmi çalışmalar, bütün siyasi faaliyetler, giderek çeşitlenen üretimler ve sosyal hizmetler insanı mutlu etmeyi amaçlıyor. İnsan hakları ve özgürlüklerini içeren ulusal ve uluslararası kabul gören hukuki metinler, insan düşüncesi ve tecrübesinin ürünü olarak yürürlükte insan mutluluğunu amaçlıyor. Böyleyken insan mutlu edilemiyor. Kişiler arası tecavüzler, bölgesel çatışmalar, ülkeler arasında savaşlar ve işgaller amansız bir biçimde devam ediyor. Zulümlere, işgallere gerekçeler üretiliyor. Daima zayıf fertler ve toplumlar eziliyor, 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 sömürülüyor.
İnsana yönelik bu tahribat, aziz kardeşlerim, son dönemlerde doğal varlıkları da kuşatmaktadır. İnsanoğlu hem insana yönelik hem çevre varlıklara yönelik zulümlerini artırıyor. Özetlersek, toprak, hava, su dizginlenemeyen bir şekilde kirleniyor. Tabii bitki örtüsü ve denizler giderek zehirleniyor. Pek çok ama pek çok hayvan türü yok oluyor. İnsanların genetik yapısı ve sosyal hayatında bozulmalar artıyor. Nükleer denemeler, zarar verici üretimler sebebiyle ozon tabakası deliniyor. Küresel ısınma ve bu ısınmanın, ısınmanın sebep olacağı tehlikeler giderek geleceğimizi kuşatıyor. Kur'an diliyle ifade edecek olursak aziz kardeşlerim, زَأَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ أَيْدِي النَّاسِ لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Karada ve denizlerde bozulmalar başladı ve başlayacak. İnsanların yapıp ettikleri sebebiyle, ama Allah onlara karada ve denizlerde yaptıkları, sebep oldukları bozulmaların bir bölümünün azabını, acısını tattıracak. Belki bir dönüş yaparlar, gerçeği bulurlar diye. Sevgili kardeşlerim, bu tespitleri yaptıktan sonra ifade edelim. Asrımızda yükselen değerlerin başında çevrecilik gelmektedir.
Bütün dünyada sağduyulu insanlar ve de ülkemizde az da olsa bazı kişiler çevre bilincine sahip oldukları için gerekli uyarıcı atılımları yapmaya çalışıyorlar. Buradan çevre konusunda duyarlılık gösteren olan bu insanları tebrik ediyorum. Ve ilgilileri lütfen bu konuda uyarıda bulunan insanların çalışmalarına katkı vermelerini rica ediyorum. Sevgili kardeşlerim, geçen hafta hatırlayacaksınız, alkollü içkilere karşı olmak İslam insanı olmanın gereğidir demiş. Buna da gerek yok. İnsan olmak ama aklı kullanabilir. Bilimsel verilere saygı duyar olmak gerekir demiştik. Aynı minval üzere bu akşam da diyoruz ki bütün bilgili ve bilinçli Müslümanların çevreci olmaları İslami bir zarurettir. Olmazsa olmaz bir kuraldır. Her bilinçli, her duyarlı Müslümanın çevreci olması. Sevgili kardeşlerim, her insan çevreci olabilir. Bunun nedeni şudur. Yüce Allah Celle Celaluhu biz insanları yeryüzünde denemeye uğratacağı için bizleri bütün güzelliklere ve de çirkinliklere kabiliyetli, bir diğer anlatımla eğilimli kılmıştır. Allah'ın verdiği aklı, bu fıtrat düzenini harekete geçirmek, çevreci olmak için yeter. Bunun içindir ki dünyamızın değişik yörelerinde ve ülkemizde çevreciler var, çevre bilincini geliştirmek isteyenler mevcut. Ancak, ancak çevreciliği bütün bir ömrün sevdası kılabilmek için, altını bir daha çizelim, çevreciliği bütün bir ömrün sevdası kılabilmek için Çevreye Kur'an penceresinden bakarak çevreyi okumak gerekir. Çevreciliği bir iman, ahlak ve ibadet konusu olarak algılamak gerekir. Bunun içindir ki altını çizerek ifade ediyorum. Hiçbir kişi yeryüzünde duyarlı ve bilinçli bir Müslüman kadar çevreci olamaz. Mümkün değildir. Çünkü duyarlı Müslümanın alt yapısı vardır. Diğer çevreciler sadece fıtrat düzeniyle hareket ederler. Ne anlama geliyor bu sözlerimiz? Bu program bunun açıklamasını yapacak inşallah. Sevgili kardeşlerim, çevreyi Kur'an penceresinden bakarak okumak dedik. Çevreyi Kur'an penceresinden bakarak okumak, aziz kardeşlerim, Kur'an'ın ilk emridir. Kur'an sözlük anlamıyla okumak veya okunan demektir. Okuma anlamına gelen aziz kitabımızın, Yaradanımızın buyruklarının ilk emri çevreyi okumaktır. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Alak suresidir. Ve bu surenin ilk beş ayeti Hazreti Muhammed'e indirilen ilk ayetler, ilk ayetlerdir. Sevgili kardeşlerim, vecde gelmek istiyorum. İçim içime sığmıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yüce Allah'ımızın biz insanlığa gönderdiği buyrukların bütünü olan Kur'an okuma anlamına geliyor ve bu aziz kitabın ilk emirleri de okuma ile alakalı.
Sevgili kardeşlerim, bu akşam Kur'an içinde bir gezintiye çıkacağız. Arzu ederseniz hemen önünüze bir Kur'an tercümesi de alabilirsiniz. Yüce Mevlamız bu ilk ayetlerde şöyle buyuruyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. O Allah ki insanı bir alaktan, kan pıhtısından yarattı. Alak sözcüğünün dört ayrı anlamı var. Birini vermekle yetindik. İkra, oku, ve rabbukel ekram. Senin Rabbin sınırsız bağış sahibidir. O ellezî alleme bil kalem. Kalem aracılığıyla öğretti. Allemel insane mâ lem ya'lem. İnsana bilmediklerini talim etti. Birinci tür okumada yaratılanlara, genelde insanlara özelde dikkat çekilerek Yaradan Rabbinin adıyla oku denirken, ikinci tür okumada kalem yoluyla, bilimsel yöntemlerle okuma, bilim mantığıyla okuma anlamlarına gelir. Ve altıncı ayette buyruluyor ki, Kella innel insane leyatgâ erra'âhustâna. Hayır, hayır. İnsan, işte o insan bu iki tür okumaya yönelmediği, kendisini bu iki tür okumadan ihtiyaçsız gördüğü içindir ki azar. Azar kendisini de tahrip eder. Dağları, denizleri, bitkileri, ovaları, hayvanları, onları da tahrip eder.